Of of. Karnım yine çok aç. Vallahi ablam beni öldürecek artık evden yersem. Mantar bulmalıyım. Bu lanet olası ormanda anca mantar bulabiliyorum. Fakir orman. Birileri de şuraya et falan bıraksa ne olur sanki. Mantar bile yok ya. Of of. Yine açım, yine açım. Of.
Oo, o da kim? Aa, mantar toplamaya gelmiş sanırım. Ona şu mantarlardan vereyim.
Ah.
Aa, güzel kız. Seni duydum da sana mantar getirdim. Yer misin?
Gerçekten mi?
Evet, bak.
Ah, çok açım ve mantar şu anda benim en çok istediğim şey.
Aa, cidden mi?
Tabii ki yerim.
Buna çok sevindim. Ah.
Bayıldım buna.
Kendini nasıl hissediyorsun?
Biraz. Ah.
<laughs> Nasıl da oyunuma kandı ama. Senin mantarı yediğin gibi şimdi sıra bende. Ben de seni yiyeceğim. <laughs>
Eyvah, köyün korkulu rüyası Kara Surat. Gidip Gökmen'e haber vermeliyim. Gökmen! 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 Gökmen!
Hey, sen de kimsin?
Bırak benim kim olduğumu. Muhtarın kızını kaçırmışlar. Gel sana anlatacağım.
<laughs> Seni az önce mantarla nasıl uyuttum ama sen hala uyu. Şimdi önce senin karnın doydu. Şimdi sıra benim karnımda. Şu kılıcımı bir bileyim de seni ateşte bir güzel pişireyim.
Gökmen bak işte oradalar, gördün mü?
Evet, oradalar. Dur. Hey kara surat, ne yapıyorsun burada?
Ah! Ah! Sen de kimsin?
Ben köyün kahramanı Gökmen.
Sen de kimsin? Ah! Seni bilmiyorum.
Gel buraya.
Ah! Ah! Hayır!
Hayır. Şırınga Şırınk, çık şık, şırınk. Hey, geber Bizans köpeği. İşte Karasurat, senin sonun geldi. Köy artık huzura kavuşacak. Hah, bu mantarlardan yemişler. Bilirim ben bu mantarları. Babaannemin yaptığı erik buna iyi gelebilir.
Aman tanrım. Ne oldu bana? Ah! Neredeyim ben ya?
Hey, iyi misin?
İyiyim. Sen kimsin?
Ben köyün kahramanı Gökmen. Bak seni kara surat kaçırmış.
Aman tanrım.
Öldürdüm onu.
Korkunç.
Ata ağaç çıkar.
Bununla mı kurtardın beni?
Evet.
Harikasın. Teşekkür ederim Gökmen. Beni kurtardın. Şu an hayatta olduğum için çok şanslıyım ama karnım hala çok aç.
Babam çok güzel kumpir yapar. Yemeğe gidelim mi?
Oley! <laughs>
La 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 la. Dındırırırırı, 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 dındırırırırı.